What? Ah, evet. Sanki yeterince sıkıcı bir hayatım yokmuş gibi bir de uyandırılıyorum ve derse getiriliyorum. Lanet olsun.
Cüp cüp oyna ayak seninle. Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla. Ne oldu?
Hani böyle P U B G'ye girersin ve paraşütten atlar atlamaz tavayla öldürülürsün ya. Aynen öyle bir gün işte. Çıkıp tekrar girmelik.
Bunu bilmiyorum.
Ben. <laughs> Ben.
Kim daha mal bir de ben. Kim daha cahil?
Şiva çok sıkılır orada.
Yok yok. Başlayalım.
Gitmezse sana bedava diyor.
Ben.
Çınar, burada kalabilir miyiz biz?
Şuna
Ama sen de öylesin birazcık.
Duracağız duracağız. Gel.
You so fucking precious when you smile.
Bu lüks arabanda uyuyacak yer var mı? Arabanın arkasına şey yazdırsana Nilsu Berfin Aktaş. Büyük. Kim
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ay. Ay. Ay beni hiç bırakmazlar, çok severler. Beni giydirir, beni boyar. Sabahları güzel çıkmam için ellerinden gelen her şeyi yaparlar ama bilmezler ki ben makyajsız ve pijamayla bile çok güzelim. Mermer gibiyim maşallah. Değil mi?
Maşallah.
Maşallah, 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 maşallah.
Maşallah.
Sabah şekerlerim, sabah neşelerim buradaymış. Sabah şekerim. Bu da diğer sabah şekerim. Abi senin ne işin var burada ya?
Böcek böcek ben.
Evet, oyuncuma makyajı emanet etmişimdir. Devamlı takip ediyor musunuz Nilsu Hanım? Bu makyaj mı?
Yani gece yatarken görürüz kızları diyorlar.
Sil onu. Gece yani bu şey mi? Uyku makyajınız mı sizin?
Evet.
Allah Allah. Biz hiç görmedik. Hiçbir sahnede böyle bir makyaj görmedik ama.
Her şeyin bir ilki vardır tabii.